Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan şehirde oynuyoruz. Hadi başlayalım. Hemencik şunları sandığıma koyayım. Arkadaşlar benim artık videolarım kardeşimle çıkabilir. Bayağı bir video. Mesela bu diğer kardeşimin çünkü. Burası benim evim olacak. Ha?
Hı hı.
Yoo, çok güzel. İçini ben çok güzel süslerim arkadaşlar. Ve belki bu videoda kardeşim bitirir, içine süsleme videosu yaparım. Çünkü ben çok güzel süsleyebiliyorum.
Ben kendime bir tane ev yapacağım.
Tamam.
Sana şurada bir sürü ev var ama neyse.
Bu kadar mı benim? Bir kat daha yapacak mısın? Hı?
Kaç katlı şu an? Say bakalım.
Tamam. Ay.
Sayabilir misin?
Şurayı da sayıyoruz. Burayı yapıyorsun. 1, 2, 3, 4. 4 katlı.
İyi.
Oha, odaları da var. Elimi yıkayayım.
Oraya cam yapayım mı?
Ay yap. Kendime bakacağım camdan. Ah. Burası ne, banyo mu? Geçemiyorum onu. Ay böyle geçiyor. Aa, kendime bakarım. Güzel. Musluk diye acaba ne yapabilirim? Arkadaşlar yorumlara yazın.
Ben biliyorum.
Ne ha? Şu olabilir mi?
Hı hı. Burayı kırmam gerek.
Nereye? Tamam, kır. Açarım şöyle. Neyse. <clears throat> Ben süslemeye başlayayım mı sence?
Başla.
Tamam. Alt katı şöyle, burası karşıladığında oturma odası gibi mi olsun diyorum.
Bilmiyorum.
Acaba şurada masa var.
Ben kendi evimde süsleyebilirim.
Benim son katı yap, süslersin. Ben şu alt katı şöyle karşılayınca portmanto gibi yapmak istiyorum. Yani burasını çok kullanmayacak. Sadece girişte süs olsun diye. Anladın mı? Halı lazım.
Oradaki masalar dursun mu?
Dursun. Kırmızı halı yapacağım. Kapının tam
Arkadaşımız da her merdiveni bana yap.
Ne?
Arkadaşımız da her merdiveni bana yaptırıyor.
Bak kırmızı halı. Geliyoruz. Kırmızı halıdan geçiyoruz. Güzel oldu ya. Şimdi mesela ne yapabilirim? Koltuk. Ay.
Allah içeri babam girdi mi hemen kapıyı durdurdu.
Şimdi
Şimdi kapalı.
arkadaşlar şimdi ben koltuk yapmayı düşünüyorum. Koltuklar neredeydi? Hangi renk koltuk yapsam? Bence bu. Ne yapabilirim? Tamam. Ben bir tane kurt da yapmak istiyorum ama evimin dışına koyacağım. Beni korusun diye. Kurt yumurtası ve kemik lazım. Kemik. Kaçma. Gel. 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 Sit.
Abla yukarıdan.
Sit. Sit.
Abla yukarıdan ben düştüm gördüm. <laughs>
Görmedim. Gel. Gel. Gelmen lazım.
Ne gelmiyor? Döveyim mi?
Bak başka kurt yaparım. Ya bak öldürürüm seni kurtcağız. Benim kurtcağızımı öldüreceğim seni, başka kurt yapacağım. Bay bay kurtcağızım.
Cesur yapma. Senin tableti. Benim de kendi söyleyeyim.
Adını Berduş koymak istiyorum, babamın şey köpeği eski. Ya bu da kaş.
Bedüş koyma. Bedüş koyma.
Berdu değil. Berduş. Tamam otur orada.
Berdi koyma. Berdi benim ölen.
Ben Berduş koyacağım babamın eski. Şuraya ne yapabilirim? Merdivenin altını şöyle cam mı çeksem? Güzel görünüyor mu?
2015'te öldü benim köpeğim.
Ne alaka? Arkadaşlar bunun devamı gelecek birazdan. Haydi bay bay.